Ressam Ziver Kaplan'ın akrilik tekniklerle hazırladığı eserlerinden oluşan Dinginlik temalı kişisel resim sergisi Sanko Sanat Galerisi'nde devam ediyor. Doğayı ve dinginliği sevdiği için eserlerinde genellikle doğayı konu aldığını belirten Kaplan, sergide yirmi bir eserinin yer aldığını söyledi. Gaziantep'li sanatseverlerin eserlerine ilgisinden büyük memnuniyet duyduğunu ifade eden Kaplan, Gaziantep gelişen sanayisinin yanı sıra tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de özel bir şehir. Eserlerimi Gaziantep'li sanatseverler ile buluşturan Sanko Sanat Galerisi'ne teşekkür ediyorum diye konuştu. Kaplan'ın Dinginlik temalı kişisel resim sergisi Sanko Park A V M üçüncü katta bulunan Sanko Sanat Galerisi'nde yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar her gün on sıfır ile yirmi iki sıfır saatleri arasında gezilebilecek.